Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bugünkü dersime hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar translation bölümüyle ilgili ufak ufak videolar çekmeye başlamıştım ve dönem dönemde aslında ekleyeceğimi söylemiştim. Şimdi aslında o çekmiş olduğum videolarda hep Türkçeden İngilizceye çeviriler vardı. Biraz da aslında İngilizceden Türkçe'ye bakmak istiyorum cümle çeşitlerine ama bunu hani en başında da söylemiştim. Yani profesyonel bir çeviri olarak değil, sadece cümleye bakış açınızı e, görmek ve kazandırmak, size bunu kazandırmak amacıyla aslında hani hangi grammatical structure'lardan ve cümlenin hangi öğelerine bakaraktan o cümleyi anlayabileceksiniz. Bunu söylemek için bu videoları çekiyorum ben. O yüzden hiçbir e, çevirme anlamında asla bir iddiam yok. E, böyle de bir eğitim almadım. Sadece çeviri bilimi dersi aldım. O kadar. E, ama e, bu cümlelere bakarken bu bakış açınızı, yani grammatical structure'ların tam çevrilişlerini ve aynı zamanda öğelerin dizilişlerini e, net bir şekilde bilmezseniz eğer zaten cümleyi anlamlandıramayacaksınız da. Yani bu sizin anlam bilginizde de sıkıntılar yaratacaktır. O yüzden biraz böyle e, beraber sizinle işte hani hangi structure'ları görüyoruz? Bu structure'ları görünce hemen aklımıza hangi ekler denk gelmeliydi? Aklımıza hangi ekler gelmeliydi? Bunlara bakacağız. Şimdi arkadaşlar e, benim e, hep söylemiş olduğum gibi şunu bir kere daha beyinlere bir daha kazımak istiyorum. Şimdi bakınız arkadaşlar, e, dilimizde bu çatı dediğimiz cümle çeşidi, yani cümlenin etken çatı, edilgen çatı ya da ettirgen çatı olması bizi çok ilgilendiriyor. Çünkü active voice, passive voice ve causative dediğimiz üç tane büyük başlıktır bu. Active voice dediğimiz şey aslında bütün tense'ler ve bütün yapılar aslında kimin tarafından yapıldığı net bir şekilde ortada olduğunda biz bunlara kendi dilimizden İngilizce'de active voice'lar diyoruz. Active voice, passive voice and causatives dediğimiz etken, edilgen ve ettirgen yapı bizim için bir yapı. Fakat cümlelerin çeşitleri itibariyle adjective clauses dediğimiz relative clauses, noun clauses dediğimiz isim cümleciklerimiz, adjective clause'lar bu arada sıfat cümlecikleri, noun clauses dediğimiz isim cümlecikleri ve adverbial clause diye ifade ettiğimiz zarf cümlecikleri ki bunlar da bizim tamamen connector ve conjunction'lardan oluşan bu bağlaçlarımızın oluşturduğu, yani bağlaçlardan oluşturduğumuz e, zarf cümleciklerimiz. Şimdi arkadaşlar bu zarf cümlecikleri içinde Time clause dediğimiz bu zaman cümlecikleri varsa her zaman için bir zaman uyumu olmak zorundadır. Ben sizler için yapmış olduğum bu cümlemde özellikle zaman uyumu olmadığını, yani zaman uyumu aranmaması gereken bir cümle yaptım. Çünkü bütün cümleyi göz önüne aldığınızda göreceksiniz ki time clause'ları e, belirten bize bu anlamda hani işte when, after, before, as soon as gibi time clause'ları götürüp de önünde arkasında zaman uyumu arandığı bir cümle olmadığını görmenizi istiyorum. Bu bir. Bakın içinde hiçbir şekilde bir adverbial clause'lardan time clause'umuz yok. Yani bu cümle was designed şeklinde bir past yapıyla başlayıp akabinde can learn gibi bir cümleyi barındırabilir. Neden? Çünkü bu bir time clause değil. Şimdi bir kere böyle durumlarda her zaman için arkadaşlar that'leri göz önüne alacaksınız. Who, which, that gibi e, bu relative clause ya da noun clause yaratan bu bağlaçları bir kere bir işaretleyeceğiz. Çünkü burada aslında birbiri içine geçmiş yapılar var. Bu birbiri içine geçmiş olan yapıları öncelikle parça parça e, ayırt ettiğimizde daha sonra kendi dilimizdeki cümle de, öğe dizilişine göre bunları yerleştirebiliriz. Şimdi bakın, the project, this project, the project, this project was designed to demonstrate that a child can learn two different languages that are spoken at home without any external support provided by a professional. Şimdi bakınız, buraya kadar bir kere ne yapıyorsunuz? Okuyorsunuz. This project was designed to demonstrate that. Birinci that'imizi işaretledik. Bu that'in önüne bakıyorsunuz. Bu that'in önünde tanımladığı bir isim mi var? Yoksa aslında iki tane cümleyi bağlamak üzere noun clause'a girişmişiz ve bir fiille mi, e, fiilin arkasından mı geliyor that? Yani önünde bir fiil mi var? Eğer önünde bir fiil varsa çok rahatlıkla bunun hiçbir şekilde bir tanımlamaya girişen relative clause olmadığını çok rahatlıkla görebilirsiniz. Çünkü bu iki tane cümleyi bağlamak üzere noun clause yapacak olan that'imizdir. Çünkü önünde bir fiil var. Fiili tanımlamıyoruz ki. Biz ancak relative clause'larda bir ismi tanımlamak için o ismin akabine who, which, that gibi pronounlarımızı getiriyoruz. O zaman bizim cümlemizin birinci parçası burası mı? Evet, burası. Bakın. This project was designed to demonstrate. Bu proje, işte burada da bakınız aktif pasif farkı ortaya çıkıyor. Bu proje design edildi, yani tasarlandı.
Bu proje tasarlandı. Hangi amaç için tasarlandı? Bakın infinitive'i görüyor musunuz? Şimdi bakınız burada pasifler, burada infinitive'ler, burada that'le bağladığımız noun clause'lara girişler, işte sizin o hani parça parça öğrendiğiniz bütün grammatical structure'ları bir bütün cümle içinde görebileceğiniz güzel cümlelerden bir tanesidir bu. This project was designed to demonstrate that. Şimdi bu proje ortaya koymak, göstermek için, canlandırmak yani. Hayalimizde canlandırmak, gözümüzde canlandırmak. Bu proje e, ortaya koymak için, göstermek için tasarlandı birinci parça. Okey mi? Buraya alta üstte bir yere yazabilirsiniz. Kağıdınızın bir köşesine birinci parça. Bu proje göstermek için tasarlandı. Şimdi hep ne diyorduk? Fiile soruyoruz. Neyi göstermek için? Ne, neyi sorusunu sorduğunuz anda noun clause'unuzu kurmaya başlıyorsunuz demektir. A child can learn two different languages. Diğer that'e geldik mi şimdi? Geldik. Hadi bakalım. Bakalım şimdi iki that arasında otomatikman bir structure olması lazım. Bu that zaten bir noun clause olarak akabinde bir cümle istediyse otomatikman bu arkadan gelen cümlenin kesinlikle bir öznesi ve yüklemi vardır kendi içinde. A child can learn, bakın bir çocuk öğrenebilir iki dili. Proje göstermek için tasarlandı. Neyi göstermek için tasarlandı? Önce bu cümleyi bir bütün olarak, yani bir diğer küme olarak yazın. Proje göstermek için tasarlandı. Birinci küme, ikinci küme, bir çocuk iki tane dili öğrenebilir. Bu da ikinci kümemiz. Okey mi? Şimdi buradaki that ne peki? Bir kere bu that'in önüne bakıyoruz. Burada çok güzel bir isim var. Bu that'in arkasına da bakıyoruz. Bu that'in arkasından tam bir cümle gelmemiş, fiil gelmiş. O zaman zaten en en önemli şeyimiz bizim burada e, that'in önünde bir isim gelmesiydi. Demek ki bu that bu ismi şu özelliğiyle, işte bu relative clause'da bu özelliğiyle tanımlayan bir relative clause oluşturmuş demektir. Haydi bakalım. Bir çocuk iki tane farklı dili öğrenebilir diyorduk. Dil. Hangi dil? Nasıl dil? Şimdi hemen bakın bu that bunu tanımlamaya başlayacak. That are spoken. Konuşulan. Bak pasifin güzelliğini görüyor musunuz? Hem relative clause hem pasif. Konuşulan evde. Evde konuşulan iki farklı dili öğrenebilir. Bak kümemiz bu. Ama isterseniz siz buradaki hani dili tanımladık ya, hangi dili üçüncü küme olarak aşağı yine yazabilirsiniz bir yere elinizin altına. Çünkü böyle uzun cümleleri biz böyle Chunk chunk dediğimiz küme küme, yani pile pile, bunlar yığın halindedirler ve bu kümelerden oluşan bir bütün cümle haline geliyor. Fakat bakın bu cümlenin içinde hem noun clause hem relative clause istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Yani bu cümlenin sonunu bile getirmeyebilirsiniz. İsterseniz bunu yüz kelimelik cümle haline de sokabilirsiniz. Her şeyi tanımlarsınız. Her şeye ek bilgi verirsiniz. Noun clause'u, relative clause'u derken iki tane de adverbial clause'a bağlaçla eklersiniz. yüz kelimelik cümle de yapabilirsiniz. Yani noun clause, relative clause ve adverbial clause'lar sizin zaten İngilizce'de bilmeniz gereken tek şey. Başka bir şey yok ki İngilizce'de. Bunu unutmayın. That are spoken at home, evde konuşulan iki dili öğrenebilir. Without, bakın bir tane edat yardımıyla hemen eklemişim. Without any external support, herhangi bir dış destek olmaksızın. Sonra bir de burada aa, bir bakıyoruz ki fiilin ikinci hali midir, üçüncü hali midir, ne olduğu belirsiz bir şey karşımıza çıkmış. Ama nasıl düşünüyorsunuz? Asla ve kat'a fiilin ikinci hali olamaz. Çünkü fiilin ikinci hali olsaydı simple past tense'te önünde kocaman bir özne mi bu kadar kelime? Bu kadar şey kelime ve sağlamak kelimesi, benim burada fiilim zaten var. Sağlamak kelimesi o yüzden bir cümlenin içinde böyle durup dururken hele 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 bir ismin arkasından bir verb üç görüyorsanız arkadaşlar burada iki ihtimal vardır. Burada ya verb üç görebilirdiniz ya da verb ing görebilirdiniz. Bu present participle, bu past participle. Bunu seçmemizin tek yöntemi bizim aslında eskiden burada tanımladığımız bir relative clause varmış. Bu support'u ben uzun uzun relative clause'la tanımlıyormuşum öncesinde. Ne yapıyormuşum biliyor musunuz? Without any external support which is provided diye bir cümleymiş bu. Bir profesyonel tarafından sağlanan dışsal destek olmaksızın. Yani bu desteği tanımlıyormuşum. Fakat ben burada relative clause'u atmışım. Relative clause'u çünkü reduction yapma lüksüm var. Böyle bir şansım var. Reduction biliyorsam hele mükemmel de İngilizce bildiğimin göstergesidir bu. Provided demişim çünkü sağlanan. Bak, profesyonel tarafından sağlanan pasif. Eğer bu support tanımlanırken o relative pronoun'un arkası sağlanan destek, bakın. Desteğin sağlanması yani pasifle tanımlanıyor ya, o zaman verb üç yapıyorum. I N G olması için aktif olması lazımdı. Yani mesela destek sağlayan insan olabilirdi. Sağlanan diyemezdik. İşte o yüzden bu noktada otomatikman present participle değil, bunun verb üç halini kullanılması lazım ve bunun açık bir şekilde yazılmak zorunda kaldığında şunu görebilmesiniz. Support, hatta that'le yapalım. That is provided by a professional diye eskiden uzun uzun bir relative clause varmış burada. Yani relative clause'lar, ha hocam e, muhtemelen şu anda şu kafanıza takılıyor. Ben buradaki relative clause'u da eksiltemez miyim? Eksiltirim.
Zaten bilerek eksiltmedim. Hani eksiltmiş de olabilirim, eksiltmemiş de olabilirim. Her şeyi eksiltmeye de yazabilirim. Her şeyi açık açık uzun relative clause'a da yazabilirim. Ben eksiltme videolarını anlatırken şuna özellikle değinmiştim. Arkadaşlar demiştim, eksiltme nedir ve neden kullanılır? Eksiltme dilin ekonomik olarak kullanılması için kısaltılarak kullanılmasıdır. İkincisi de hani böyle e, reduction konuları zaten e, artık bir dili eksiltebiliyorsanız aktif olarak onun uzun halini ve bütünlüğünü zaten kullanabiliyorsunuz demektir. Eksiltmeye gelecek olan seviyeye çıkmışsınız demektir. Otomatikman da hele hele ikinci dil olarak öğrenilen tüm ülkelerde, İngilizceyi yani ana dil olarak değil de ikinci dil olarak öğrenilen tüm ülkelerde reduction konusu, participles konusu uzun ve meşakkatli ve ileri seviye bir konu olduğu için bu da sizin İngilizce bildiğinizi gösteren önemli bir ipucu olur. Yani mutlaka kullanın, gösteriş yapın demiştim. O yüzden ben istersem bu cümlelerin hepsini eksiltirim. Ama neyi eksiltiyorum? Who, which, that gibi bir pronoun'un arkasından illaki bir fiil gelmesi lazım. Yani bizim an, an ekinin olması lazım. Okey mi? Bunun aktif olmasına göre verb ing olarak eksiltiyorum. Pronoun'u atıyorum. Fiili atıyorum. O fiile sadece e, ing getiriyorum ki şu anda e, tekrarlamak isterim. Bu videoyu belki ilk kez tanışıyoruz izlerken siz. Eğer öyleyse ve daha öncesinde bir participle videomu izlemediyseniz mutlaka participles videolarıma ayrıca göz atmanızı diliyorum. Ama participles ileri bir seviye konudur. Lütfen başlangıç ve orta seviyesindeyseniz, hele orta seviyenin sonlarındaysanız olabilir ama başlangıç ve orta seviyesindeyseniz zaten muhtemelen bu videoda da hani size çok böyle yararlı gelmeyecektir. Çünkü seviye olaraktan B iki ve üzeri için şu anda anlatıyorum. Bütün bu eksiltmelere dikkat edin. Bütün bu that'lere göre cümlelerinizi parçalayın. Aşağıya koruyacağınız o chunk chunk yapacağınız cümlelerden bir tane bütün cümle oluşturmayı öğrenin. Yani aslında bakın burada the project was designed to demonstrate birinci chunk, a child can learn two different languages ikinci chunk. Bu language aslında that ile tanımlandığı için o ikinci chunk'ın içine dahil edilebilir ama ben yine de hani daha rahat ayırabilin diye üçüncü chunk olarak ayıracağım. Languages that are spoken at home, üçüncü chunk, evde konuşulan diller ve sonunda da without any external support, herhangi bir e, destek olmaksızın, bu desteğin de bir tanımı var. O yüzden de bir profesyonel tarafından sağlanan destek olmaksızın diye dördüncü chunk. Ve bu dördüncü chunk'tan sonra da işte artık cümlenizi Türkçedeki gibi özne, akabinde nesne, nesneden sonra e, dolaylı tümleç, dolaylı tümleçten sonra zarf tümleci, zarf tümlecinden sonra da yüklem şeklinde bu dizgin en doğru hali neyse oturtabilirsiniz. Ve e, bu tür cümlelere bakarken Her zaman ve her zaman gördüğünüz bütün ana fiilleri öncelikle e, ortaya koyun. Bakın şimdi burada learn kelimesi bir ana fiil. En baştan başlayalım. Design kelimesi ana fiil. Demonstrate kelimesi ana fiil. Learn fiil. Spoken, speak fiilin üçüncü hali ama sonuçta bir fiil. E, ve provide. E, sağlamak, tedarik etmek anlamında. Bakın bunlardan hangisi fiil? Hocam benim yüklemimi nasıl bulacağım ben? Hele hele çeviri soruları yaparken. Arkadaşlar, demonstrate kelimesinin bir fiil olma ihtimali, ana fiil olma ihtimali yoktur bu cümlede. To'la niye çekimliyoruz? Çekimlememiz lazım o fiili. Bir tense'te aktif ya da pasif ya da causative ve bir tense'te. İşte bakın o tense'ler aktif, pasif ve causative bilmenin önemi buradan çıkıyor. Siz tense'leri aktif, pasif ve causative kurallarını bilmezseniz bunun burada ana fiil olarak çekimlendiğini anlamazsınız. Size hepsi fiilmiş gibi gelir. O yüzden bunun bir fiil olma ihtimali sıfırdır. Çünkü burada infinitive ile kullanılmıştır. Bir gerund infinitive yapısında infinitive olarak karşımıza çıkmaktadır. Akabinde that a child can learn dediğinde buradaki learn artık buradaki that dolayısıyla bir isim cümlecine dönüşmüştür. Bir çocuğun iki farklı dili öğrenebildiği, bak öğrenebildiğini göstermek için tasarlandı. Ne için tasarlandı? Öğrenebildiğini. Bu bizim artık isimleşti. Bu da fiil olmaktan çıktı. Yani bu that'in, bu noun clause'un kurulmasının sebebi bunun fiil olmaktan çıkarılması lazım. İşin aslında en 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 temeldeki kısmı şöyle başlıyor. Sizin bir cümlede ancak ve ancak e, herhangi bir bağlaçla and, but, so gibi işte başka bir bağlaçla yani ayırt etmediğiniz, connector'larla böyle ayırt etmediğiniz sürece ancak bir öznesi ve bir yüklemi olabilir. Sizin öncelikle yüklemi hep göz ardı etmemeniz ve gözünüzün önüne koymanız lazım. Hep yüklemi bulmaya yönelin diye bu yüzden söylüyorum. Konuşurken de, yazarken de, dinlerken de ana fiile odaklandığınız zaman asla bütün cümleyi kaçırmazsınız arkadaşlar. Yani bu cümlenin de e, learn kelimesinin bir that clause'un e, object olarak kullanıldığını gördüğünüzde asla bunun bir fiil olmadığını anlayacaksınız. Sonra hemen ne dedik? Languages that are spoken. Zaten that are spoken dediği anda buradaki ismi bu relative clause'da tanımlayan bir sıfat fiil yapımı ekidir bu. That are spoken konuşulan, bakın an an, hani var diyor o sıfat fiillerimizi anası mezar dikecekmiş var Türkçe'de. Oradaki an an ekini hep kullanıyoruz diyorum. That are spoken at home Bizim için artık bu da bir fiil değildir. Bu da sıfatlaşmış bir kelimedir. Sıfatlaşmış bir hale dönüşmüş fiilden sıfat türetilmiştir. Otomatikman bu zaten eksiltmeydi. Aynı şekilde relative clause'ların hepsi bir sıfat yaratır. Bu yüzden support'un arkasından gelen provided zaten sıfattır. Yani otomatikman sizin böyle dört beş tane fiil varmış gibi gördüğünüz pek çok cümlede aslında tek bir tane ana fiil ve çekimlenmiş fiil bulunmaktadır arkadaşlar. Okey mi? Evet, şimdi böyle cümle çözümlerine devam edeceğim. Ama hani böyle tek cümle üzerinden en azından üç beş tane yapıyı birden göstermek istedim ki biraz daha böyle okurken I N G'ler ve E D'ler, yani bir de fiil üçüncü hali. Hani bu işte spoken'da olduğu gibi bakın bu da aslında fiil üçüncü hali. Yani verb üç dediğimiz bu past participle diye bildiğimiz e, gördüğünüz zaman bunlar gerund mı, participle mı, bunlar noun clause mu, relative clause mu bir anlamaya çalışın, bir analiz etmeye çalışın. Daha sonrasında zaten onu beyniniz tam olarak algılayıp proses ettiğinde daha böyle e, dop doğru okumalar, dost doğru okumalar ve e, konuşmalar çıkacak. Ve şunu unutmayın, İngilizce bütünüyle bakıldığında bir cümleye birden fazla cümlenin bir araya gelmesinden oluşur. Biz eklemeli, yani İngilizce eklemeli bir dil değil, eklemeli bir dil olmadığı için de e, fiillerin köküne biz Türklerde olduğu gibi mesela gittiğini söylemedi diyoruz bak. Gittiğini söylemedi cümlesini ben Türk olarak ne yapıyorum? Söylemedi, yüklem gittiğini, neyi gittiğini. Gittiğini söylemedi nesne. Ama burada İngilizce'de bu gittiğini, hani gitmek fiilinin köküne bir şey getiremediğim için biz bunu şöyle yapıyoruz. He didn't say that he went. Bak that'ten sonrası cümle olarak gelmek zorunda. Çünkü o went'e, o dığını dini ekini oradaki that ekliyor olacak. Çünkü biz eklemeli bir dil değiliz. Yani daha doğrusu İngilizce eklemeli bir dil değil. Biz Türkler eklemeli bir dil olduğumuz için otomatikman cümlelerin, e, fiillerin içine, fiillerin köklerini ekleyerek yükleme kadar bir sürü fiili görüyoruz. Ama İngilizce'de bu cümleleri birleştirmenin ve eklemenin tek yöntemi ya bir noun clause yöntemiyle, bu that clause olabilir, whether olabilir, W H question olabilir. Yapmaya devam edeceğim daha bunları, merak etmeyin. Burada sadece that'lisi var. Ya da bir relative clause olabilir. Ama e, bu cümleleri başka türlü eklememizin yöntemi yoktur. Bu yüzden bu buralara kadar olan kısımları chunk chunk görürseniz çok rahatlıkla dört beş tane cümleyi alt alta yazdığınızda bu kadar uzun bir cümleyi bizim aynı Türkçedeki, tekrar söylüyorum, Türkçedeki dizgiyle Özne artı, nesne artı, dolaylı tümleç artı, zarf tümleci artı, yüklem. Bu sırayla ondan sonra koyarsınız. Eğer buna böyle ilk etaplarda, hele bir de orta seviyelerdeyseniz baktığınızda dizayn edildi, gösterildi, iki tane dil konuşabiliyormuş çocuk, evde konuşuluyormuş o diller. Nasıl çevireceksiniz? Çeviremezsiniz. Yani anlayabilirsiniz belki ama ne demek istiyor ya dediğinde arkadaşınıza onu sözlü ya da yazılı olaraktan ifade edemeyebilirsiniz. O yüzden chunk dediğimiz o kümelere ayırmaktan asla geri durmayın. Bu önemli bir şeydir ve gözünüz hemen böyle e, o that'leri, who'ları, which'leri arasındaki cümleleri görünce daha rahat anlayacak. Okey mi? Haydi bakalım. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki çeviri dersimizde tekrardan buluşuyor olacağız. Yine hem Türkçe hem İngilizcesinden farklı farklı yapıları göstermek için böyle büyük cümleler üzerinden sizinle buluşuyor olacağım. Şimdilik hoşça kalın.